Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün O S M videosu ile karşınızdayız. Uzun süreden beri video çekemedik. En son çektiğimizde cumartesi günü çekmiştik. Bugünlerden de pazartesi e, kısa bir video olacak ve hem Dünya Kupası ile ilgili bir bildiri yayınlay- yayınlayacağız buradan, hem de e, böyle bir video çekelim dedik. Yani videonun içeriğine, videonun içeriği dengeli para kullanmak, yani dengeli bir şekilde oyuncu transferleri yapmak. Ee, Birçok ligde arkadaşlarımız dengeli transfer yapamıyor, dengeli transfer yapamıyor. Açıkçası benim pek ilgi, ilgilendiğim, yani çok e, ilgilendiğim bir ligler değil bunlar ama hani kolay liglere girip oradan madalya kasmaya çalışıyorum. Çünkü e, iyi sağlam liglere girmeye gerçekten vaktim yok. E, üniversitede okumak gerçekten zor. Zaten geçerseniz üniversiteyi anlarsınız. E, biz yani her şeye rağmen, her zorluğa rağmen burada video çekmeye çalışıyoruz. Yani bir para amacı kazanmak için yani bir şey yapmıyoruz. Çünkü reklamlarımız kapalı. Ee, yani şu an sizlerin oyunu daha iyi oynayabilmesi için sizlere burada bugün önemli bilgiler vereceğiz. Ayrıyeten de e, Dünya Kupası olayına da gireceğiz. Hangi hesap kuracak e, ligi, onu da sizlere aktarmış olacağız bugün. Ve şimdi biz e, kırk iki milyonumuz var. Pardon, kırk dört milyonumuz var. Bazı arkadaşlarımız hani dengeli bir kadro kuramıyor ya böyle bir parayı biriktiremiyor. Böyle bir takım, yani Ilves, bu görüyorsunuz ligin adı Finlandiya. Hani Finlandiya gibi bir ligde kırk dört milyon nasıl yapıldı? Yani bunu yapan arkadaşlar var. Yani yapan arkadaşlara e, bir şey diye demiyoruz zaten. Biz bilmeyen arkadaşlar için e, böyle videolar çekiyoruz. Tabii ki e, bu oyunda yılları geçmiş tecrübeli kişiler e, bunu illaki biliyordur. Şu an ligde de zaten menajer yok. Ben sadece kolay bir lig olduğu için, kolay bir e, ligde oynamak istediğim için böyle bir yerde bulunuyorum. Aslında kupayı alsam da zevkli e, ve hakkımla aldığım bir kupa olmayacak. Botları yenerek e, bir kupa alacağız ama biz burada kendimizi madalya anlamında geliştirmeye çalışıyoruz. Çünkü O S M'nin yeni güncellemesinde ben çok hasar aldım. Bu madalya bizi çok bozdu. Yani madalya işleminden önce biz sıralamalarda ben, e, otuz binlerde falandım. Daha yine kırk binlere anca gelebildim. E, bir de ligler, liglerimizde de, e, maçları her zaman yenemiyordum. Mağlubiyet alıyordum ve madalyalarım düşebiliyordu. Her neyse, biz asıl meseleye gelelim. Yani videoyu biraz bu ön kısmını çok uzattık. Şimdi elimizde kırk dört milyon para var. Biz, e, hemen böyle bir para görünce seksenliklere dalmamamız lazım. Bazı arkadaşlarımız oluyor hemen seksenlik oyunculara, e, hemen dalabiliyor. Ama ilk başta yapacağınız şey dengeli transfer. Şu an bizim kadromuzda ne eksiğimiz var? Ona bir bakalım.
Kadromuzda ön liberomuz var, orta sahamız var. Ee, yedek orta sahamız da var. Oğuzhan Özyakup. Yine sana güle güle diyebiliriz. Yani bizim şu an en çok savunma ve kalede sıkıntımızın olduğunu görüyoruz. Ee, kalede ve stoper bölgelerinde, sağ bek, sol bek bölgelerinde büyük bir sıkıntımız var. Biz ilk başta sıkıntılı olduğumuz bölgeden başlamamız lazım. Çünkü e, bu bölgede bizim oyuncularımız çok güçlü değil. Ortalama olarak e, kadronun e, yani tüm mevkilerin ortalamasının bence aynı olması lazım. Yani diyelim ki burada orta saha yetmiş iki, hücum yetmiş dört diye gösteriyorsa bizim bunu bir nevi bir şekilde e, dengeli yapmamız lazım. Dengeli yaparsanız burayı çok iyi olur. E, maçlarda da zaten oyuncuların uyumu birbiriyle çok alakalı. Yani sen şimdi burada Van Dijk'ı aldın doksan, doksan, on dört milyona paran yetiyor. Tamam, Van Dijk çok e, pahalı değil. Ama Van Dijk ile oynayacak bir oyuncu alman lazım yanına. Van Dijk yani tek başına hiçbir şey yapamaz. Ee, eğer ekip savaşlarındaysanız oyuncularınız hızlı satılır. Yani alın derim. Hatta Van Dijk gibi bir oyuncuyu alın, hemen direkt satın. Ama tabii doksanlıkları da ben pek ekipte satmıyorum. Çünkü onlar bile ekipte yavaş satılıyor. Ee, biz ekip için bunu söylüyoruz. Ama yani ekip dışında diye sorarsanız ekip, e, mesela ekipte değilsiniz, bir lige girdiniz. Böyle bir ligde hemen böyle bir oyuncu almayın. İlk önce alabileceğiniz en doğru oyuncuları alın. Şu an sol beke Alexi Telles'i alabiliriz. sekiz milyon. Alexi Telles'e verdik. Bizim savunmamız da eksik. Stopere Aido'yu aldık. Paramız kalırsa her zaman şöyle düşüneceksiniz. En düşünden başlayacaksınız. Paramız kalırsa şu şu mevkilere de oyuncu alabiliriz diyeceksiniz. Şu an Mendy'nin fiyatı bize çok uygun değil. Biz Kobel'i alacağız. Hem genç kendisi altı virgül sekize daha uygun bir fiyata alacağız. Muslera'yı niye almadık? Muslera'yı da alabilirdik ama ben Kobel'den tercihimi kullandım. Kobel çünkü biraz daha genç. Kobel'i geliştirmek e, daha kolay olur ama Muslera e, yani yaşlı oyuncu ve formu iki maç sonra sönecek olan bir oyuncu. Ben burada mümkünse gençleri almaya çalışıyorum çok. Çünkü iki günde bir giriyorum bu slotlara. E, şimdi bizim orta sahamızda bir eksik yoktu. E, herhangi bir e, hücum ve orta saha bölgemizde de eksik yoktu. Paramız yirmi dört milyon. Ben menü, menü ayarı alacağım. Berezyev'i almayacağım. Yani dokuz milyon buna e, vereceğiz. dokuz milyonumuzu verdik. Ve şu an kalemizi tamamladık. E, sağ bekimizi aldık. Sol bekimizi aldık. Stoperimizi aldık. Sadece bir tane stoper almamız daha şart. Bir tane daha e, bir oyuncu almamız şart.
Biz buraya geleceğiz. Burada stoper yok. Artık bakacağız ki mecburiyetten Van Dijk alacağız. Yani şöyle söyleyeyim. Van Dijk'ın altında seksen ikilik seksen üçlük bir stoper olsaydı ben o stoperi alırdım. Ama şu an mecburiyetten Van Dijk'ı alacağız ama dediğim gibi ilk başta dengeli oyuncu alacaksınız. Yani ilk başta paranızın e, miktarına göre alışveriş yapacaksınız. Eğer bir oyuncu aldın Van Dijk, biz mesela ne yapsaydık burada? Van Dijk'ı alıp hemen üstünden Neuer'i alıp yani elimizde kaç lira gidecekti? on beş milyon buradan, on üç milyon buradan, yirmi sekiz milyon. Yani otuz sekiz, on iki, on dört. Sana kaldı geriye on dört milyon. on dört milyondan sola, sağ, sağ beyin yok, sol beyin yok. Nasıl almayı düşünüyordun? Para yetmezdi. Bir de üstüne stoper alacaksın. Yani mesela ellilikli bir stoperin yetmişlik bir stoperle anlaşması mümkün değil. Ve ayrıyetten de yetmişlik bir stoperin de doksanlık stoperle anlaşması mümkün değil. Yani biz mesela şu an bu takıma Van Dijk'ı alacağız ama e, biraz savunma yine biraz dengeli oldu. Çünkü seksen bir yetmiş dokuz sadece yetmiş beşlik oyuncuyla Van Dijk'ın anlaşamayacağını söyleyebiliriz. E, çünkü biraz da dengeyi oturtmamız lazım. Ama gördüğünüz üzere biz burada hep dengeli transferler yapmışız. Keno yetmiş beşlik, Camello, Santrafor, Walkout, sağ kanat yetmiş üçlük. Yani ortalama bir şekilde kadro düzmüşüz. Yani biz e, direkt buradan en üstten en iyi golcüdür, Lewandowski'dir, Benzema'dır diye almadık. Cedric Bakambu'dur falan diye hemen atlamadık. Bizim için en uygun olan oyuncuları burada almaya çalışmamız lazım. E, çünkü kadro kasmak önemli olduğu gibi yani burada transfer parasını da iyi yönetmek lazım. Eğer transfer paranızı iyi yönetemezseniz siz burada e, iyi bir menajer olamazsınız. Transfer paranızı iyi yönetmek, güzel yönetmek, parayı verimli kullanmak sizin ne kadar çok iyi bir menajer olduğunu gösterir. E, tabii şöyle de bir şey var. Yani O S M'de ben böyle bir şeyin kalktığını düşünüyordum. Mesela aynı milletli oyuncuların e, beraber uyumu diye bir şey vardı O S M'de. Yani altı tane örnek Türk oyuncunuz varsa altı tane Türk oyuncu birbiriyle çok iyi anlaştığı için taktiğinizin verimi biraz daha artıyor. Yani ne kadar arttığını bilmiyorum. Bunu O S M belirliyor. Ama taktiğinizin verimi biraz daha artıyor. Yani Bu aralar ben de deneyim dedim. Ekipte denedim. Fransa takımı kurmaya çalıştım. En az beş altı tane e, ilk on birimde Fransız bulundurmaya çalıştım. Ve beş altı tane Fransız bulundurduğu etkisini de gördüm. Ama daha fazla e, Fransız bulundu-, bulundursaydım e, skorlara daha farklı yansıyacaktı. Skorlar daha iyi olacaktı benim açımdan. Yani siz de, size de böyle bir tüyom olsun videonun sonunda. E, yani biz şimdi burada tabii dengeli transfer falan bunları anlatıyoruz ama hani bazen aynı milletin oyuncularına denk gelmeyebilirsiniz. Ama ben bu kolay bir lig olduğu için yani böyle bir şey yapma düşüncesinde değilim. Ama ciddi bir lige gireceksiniz. Yani ciddi bir şekilde şampiyonluk istiyorsanız e, coins'inizin olması lazım bir. İkincisi etkinlikleri, etkinlikleri düzenli olarak takip etmeniz lazım. Ve geçen haftada da transfer, e, transfer çılgınlığı vardı. altı oyuncuyu transfer listesine koyabiliyorduk. Biz ama maalesef onu çok iyi kullanamadık. Oyuna bile giremedik. Yani demek istediğim şu. E, siz hem etkinlikleri takip ede-, edeceksiniz, oyuncularınıza düzenli antrenman yapacaksınız. Birlikte gerçekten ciddi bir şekilde şampiyonluk yaşamak istiyorsanız, e, bir millet seçeceksiniz. Örneğin Brezilya seçtiniz. Kaşif'ten Brezilyalı oyuncular getire-, getireceksiniz. Brezilyalı stoperler. Eskiden kaşifin süresi, e, on sekiz pardon on altı saatti. on altı saatten on iki saate indirdiler. Yani bu demek oluyor ki, e, bir gün içerisinde iki defa kaşif atabiliyorsunuz. Tabii ki, e, belki bu pek mümkün olmayabilir sizin açınızdan ama, e, yani bilmiyorum, herkes okula gidiyordur herhalde diye düşünüyorum. Ama gitmeyenler için de yani herkes, birileri işe gidiyor, birileri, e, okula gidiyor. Sabah altıda kaşif atarsınız veya örneğin geceliğin saat on ikide kaşif atarsınız. Gündüz on ikide kaşifiniz gelir. Ya o on ikide açarsınız kaşifin, kaşifiniz ya da bir iki saat sonra açarsınız. Tekrardan kaşif yollarsınız. Belki, e, kaşif süresini iki saat kaçırırsınız ama yine de en azından kaşifin süresi kazaldı. Hani kaşifte, e, biraz avantajlı bir konuma, e, geldi. Bir gün içerisinde iki defa kullanabiliyorsunuz. Eskiden öyle bir şansınız yoktu. Bir günde sadece on altı saat bekleyeceksin ve kaşifi anca öyle, e, açabileceksin. Ama diyelim ki sabah altıda kaşifi arattın. Saat altıda kaşifi aç. Saat altıda kaşifi açtın. Bir daha kaşifi yolla.
Bu sefer diğer sabaha bekle. Yani böyle sistemli gidersiniz. Ee, hem aynı milletli oyuncuları takımınıza hızlı bir şekilde doldurursunuz. Hem aynı istikrarda, e, yolunuza devam edersiniz. Hem de, e, şampiyonluk yolunda önemli adımlar atarsınız. Ben bunu da biraz sizlere açıklamak istedim. Bugün parayı biraz nasıl dengeli kullanabiliriz? Ee, sizlere bunu anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır. Umarım anlatabilmiş, anlatabilmişizdir. Eğer anlamadığınız bir soru olursa, bir, e, soru işareti olursa biz tabii ki de burada, e, sizin cevaplarınızı, sizin sorularınızı cevaplarız. E, Biz tabii ki size yardımcı oldukça biz de seviniyoruz. Çünkü e, yardımcı olmak iyi, güzel bir şey. Ben bir de kanalda şöyle bir şey yapmaya, ta, şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Yani her O S M'ci taktik videoları atıyor. E, taktik tüyoları atıyor. Biz hiçbir şekilde hani böyle bir, e, işe katılmadık, girişmedik. Ben çok da bilmiyorum, taktik verilmesini çok da uygun bulmuyorum. Yani niye uygun bulmuyorum diye sorarsanız, taktik veriyorsun, herkes aynı taktiği kullanıyor ve senin kuracağın liglerde herkes aynı taktiği kullanıp, e, bir sonuç elde edemiyor. Bence bizim liglerimizin de olduğu için hani herkes kendi taktiğini kendisi üretmesi lazım ama şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Taktik diyorlar yani beş üç iki olup da kanatları kullan bir kanatları kullan diye bir, e, taktik olamaz. Biz sadece şöyle tüyolar vereceğiz. Yani beş üç iki kontra ataktır. E, efendim söyleyeyim dört üç üçte paslı oynarsanız şöyle bir avantajınız var. dört üç üç B paslı oynayanlara beş üç iki çıkmayın gibi, e, böyle dizi, hangi dizilişlerin hangi dizilişlerden üstün olduğunu ve nasıl bir stille oynamak istediğinizi, o-, oynama, oynamak, e, zorunda olduğunuzu, yani diyelim ki rakip dört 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 üç üç paslı çıkıyor ve siz beş üç iki çıkamazsınız. Çünkü beş üç iki tamam defansif taktiktir, kontra atak taktiğidir ama paslı oyun her seferinde kontra atağı keser gibi, e, böyle sizlere, e, bilgilendirmeli videolar at-, atacağız. İnşallah, e, böyle bir seri çekmeyi düşünüyoruz. Böyle bir seri yapmayı planlıyoruz. E, inşallah güzel olur. Ben bunu hem Dünya Kupası videoları çekerken hem de, e, böyle güzel seri videoları çekerken de yapmayı düşünüyorum. Yani, e, böyle hem lig videolarımız olacak hem taktik tüyoları gibi videolarımız olacak. Ama ben hiçbir zaman, e, yüzdeli taktik vermem. Çünkü herkes kendisi başarmalı. Ben verirsem Bu sefer kendisinde e, güveni azalır o menajerin. Ki siz bunu başarabilirsiniz. Yani bu yüzdeleri siz kendiniz çok da iyi yaparsınız diye düşünüyorum. Ee, ve hemen kısaca bir Dünya Kupası ile ilgili bilgilendirelim. Yine ligimizi galiba aynı hesap kuracak. Ee, ben ekibimizden ekibimizde de göstereyim. Ee, büyük ihtimal ile şu an bir de şu menajerimizi kabul edelim. Ee, kendisinin ekip tecrübesi yok ama kendisi e, coins anlamında şu an güçlü bir durumda. Emre Mor alt bir ligimizi kurabilir. Şu an bir boş slotu var. Bu boş slotu da ee, buraya için ayırdı. Yani burada da Dünya Kupası olacak. Dünya Kupası ile e, devam edeceğiz. Dünya Kupası iki bin on sekizde devam edeceğiz büyük ihtimalle. Çünkü oylamada en son Dünya Kupası iki bin on sekiz öndeydi. E, bu akşam Dünya Kupası iki bin on sekiz inşallah Allah nasip ederse e, kurulacak. Tüm arkadaşlarımızı bekliyoruz. Bu sefer kura çekimi yapmadık. Kura çekimsiz bir e, lig olacak bu sefer. E, bakalım bu sefer ne ol-, nasıl olacak? Kimler hangi takımları alacak? E, ben bu konuda <laughs> merak ediyorum. Bugünlük videomuz bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.